Merhabalar. Bu videoda sizlere dönem yıl devir geçiş işlemleri yapılmadan önce Netsis için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Bunun için Entegra ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları, Netsis'te eşitle sekmesine geliyoruz. Eşitle sekmesinde tikli olan alanları bir kenara not alıp bu alandaki kutucuktaki tikleri kaldırıyoruz. Dönem değişikliği yapıldıktan sonra tekrar aynı alanları tiklememiz gerekiyor. Daha önce tikli olmayan alanı yıl geçişinden sonra tiklemememiz gerekiyor. Örneğin ürün eşitle tikli değil ancak yıl geçişinden sonra bu alanı da kullanmak istiyorsunuz. Bu durumda santral hattımızdan destek alabilirsiniz. Aksi takdirde yapınızda bozulmalar ve problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu işlemleri sağladıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi yapıldıktan sonra Netsis tarafında yıl devir geçiş işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Netsis tarafında işlemlerinizi tamamladıktan sonra Entegra ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları ve bu alanda veri tabanı ismimiz yer almakta. Eğer Netsis tarafında veri tabanı isminde bir değişiklik yaptıysanız bu alandan isim girişini gerçekleştirebilirsiniz. İsim değişikliğini yaptıktan sonra sağ alttan kaydet demeniz gerekiyor. Eğer veri tabanı isminde herhangi bir değişiklik yapılmadıysa bu alanda değişiklik yapmanıza gerek yok. Bu işlemleri yapıp kaydet dedikten sonra veri tabanı bağlantı testi diyoruz. Bağlantı testi başarısız olduğu durumda santral hattımızdan destek alabilirsiniz. Bağlantı başarılı olduğunda Entegra ana menüden ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Eğer Netsis ayarlarında ürün eşitle tikli değilse, Netsis tarafından ürünlerinize adet, fiyat ve bilgi çekme işlemi sağlamıyorsanız bu işlemleri yapmamanız gerekiyor. Eğer Netsis'te ürün eşitle tikliyse, yani ürün bilgilerinizi Netsis'ten çekiyorsanız detaylı aramadan kaynağı Netsis olarak seçiyoruz. Buradaki aktif pasif durumunda hepsini seçiyoruz buradan. Sonrasında sağ alttan sayfa limitini artırıyoruz. Detaylı aramayı kapatıp ara diyoruz. Sonrasında toplu işlemlerden ürünlerimizi CTRL A deyip seçtikten sonra seçili olanı ERP'de tanımla diyoruz. Bu buton Netsis tarafındaki ürünlerinizle Entegra'daki Netsis kaynaklı ürünlerinizi eşleştirir. Buraya tıkladıktan sonra eşleştirmek ister misiniz diye evet hayır sorusu çıkar. Evet deyip eşleştirmeyi başlatıyoruz. Eşleştirme işlemi ürünleriniz eğer çoksa biraz sürebilir. Eşleştirme işlemi devam ederken Entegra'da ve bilgisayarda herhangi bir işlem yapmamanız gerekiyor. İşlem tamamlandığında bu alanda bir pencere açılır ve pencerede işlemlerin tamamlandığı ve kaç adet üründe eşleştirilme sağlandığını gösterir.
Buradaki işlem sağlandıktan sonra ürünler menüsünden çıkıyoruz ve ana menüden tekrar ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları ve bu alandan eşitle sekmesine geliyoruz. Eşitle sekmesinde daha önce kenara not aldığımız alanları tekrar buradan tıklıyoruz. Bu alanda işlemlerimizi sağladıktan sonra sağ alttan kaydet diyoruz. Kaydetme işlemini sağladıktan sonra da geçiş işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Siz de bu işlemleri sağlayarak dönem, yıl, devir geçiş işlemlerinizi Netsis için sağlayabilirsiniz.